Sizinle hep amigurumi tarifi paylaşıyorum. Bugün kendi canımın istediği helva tarifini de paylaşayım. Hani şu dışarılarda yediğimiz var ya helvacılar, içerisinde dondurma olan. Onu ilk defa deniyorum ve sizinle de paylaşmak istedim. Bakın şerbeti şurada kaynıyor. Şerbet kabıma sakın gülmeyin. Elimde olan ne varsa hemen onu koydum. Şöyle arkadaşlar. Bir su bardağı tereyağı ile yaptım ama şöyle tereyağının yarısını, yani yarım su bardağı tereyağı, yarım su bardağı margarin olarak kullandım ben. Malum tereyağı çok pahalı. Bir su bardağı, yani bir su bardağı yağı koyduktan, erittikten sonra şöyle hani helva fıstıkları var ya arkadaşlar, ondan kullanacaksanız önce onu bir kavurun. Kavurduktan sonra 1,5 su bardağı irmik. İrmiği şöyle güzelce renk alana kadar ne yapıyoruz? Kavuruyoruz. Şerbeti için ne yapıyorum? 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı şekeri güzelce erittim. Kaynattım ve hafif kaynamaya böyle bıraktım. Çok minik de. Kıvam aldıktan sonra, yani şöyle istediğimiz kavrulma kıvamına geldikten sonra arkadaşlar şerbetle buluşturacağız. Bakın şöyle ben kaplar aldım. Şöyle hani tam dışarıda yediğimiz şeyi yakalamak için şöyle de fıstık aldım. Aslında bu 10 lira falan da arkadaşlar. Hani genelde çok pahalı ama bugün bana da uygun gelince, şöyle canım da isteyince yapayım dedim. Sizinle de paylaşayım diyeyim. Şimdi ben bunu yapayım. Şerbeti buluşturunca tekrardan buluşalım. Arkadaşlar bakın kıvam. İstediğiniz gibi kavurabilirsiniz. Şimdi hemen şerbetiyle buluşturalım. Yavaş yavaş ekliyoruz. Şöyle yavaş yavaş kıvamını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hani çok böyle yumuşak, sulu kıvam istemiyorsanız daha az şerbet dökebilirsiniz. Bu şekilde şerbetin hepsini yediriyoruz. Çünkü biliyorsunuz dışarıda yediklerimiz böyle biraz sıvı kıvamda olan bir helva oluyor. O yüzden hani pilav gibi dağılan bir helva olmasını istemiyorsanız mutlaka bütün şerbeti yedirin arkadaşlar. Önce böyle bir yedirelim yedirelim, sonrasında diğer şerbeti de ekleyeceğiz. Ben şimdi videoyu durdurup hemen diğer şerbeti de ekliyorum. Sonra arkadaşlar suyunu çektikten sonra, hatta şöyle bakın. Şöyle hepsini döktüm. Görün. Böyle yavaş yavaş kıvam alana kadar, kıvam da dediğim gibi istediğiniz kıvam. Kıvam alana kadar karıştıralım. Bakın bütün şerbeti koyduğumda, dediğim gibi kıvamı bu şekilde istiyorsanız burada kapatın arkadaşlar. Ama biraz daha böyle pilav gibi dökülsün istiyorsanız daha kavurabilirsiniz. Ama bence kıvam burada iyi. Altını kapatalım. Ve kapattıktan sonra hemen şöyle bir peçete alıyorum. Peçeteye şöyle 3-4 dakika dinlendirin arkadaşlar. 3-4 dakika dinlendirdikten sonra sunuma geçeceğiz. Evet bakın arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? En alt tabakaya helvayı koydum. Dediğim gibi birazcık ılımasını bekledik. Hemen şuradan bir top dondurma alıyorum.
Dondurmayı istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben biraz fazla koydum. Eşime burada torpil geçiyorum. Şöyle üzerine tekrar helvayı şöyle. Çok sıcak olursa çok çabuk eritir ama dondurmayı da biraz sert koyun ki hani buzluktan çıktığı gibi koyun ki arkadaşlar hani çok çabuk eritmesin. Şöyle bakın helvacılar nasıl düzeltiyor. Aynı şöyle şu şekilde düzeltin. Ve şunu da yapalım. Aynı orada olduğu gibi tahinimiz. İsteğinize bağlı tabii ki. Elinizde olan süsler varsa arkadaşlar şöyle yani isterseniz istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Bakın ben şöyle bir fıstık almıştım. Dediğim gibi size. Şöyle file fıstık sanırım bu. Şöyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Bakın şimdi birazdan şöyle kaşığı da batıracağım. Göreceksiniz. Hemen. Evet arkadaşlar, kıvamı şimdi gösteriyorum. Şöyle dondurmasından tam istediğimiz kıvam. Gayet çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bir de tadalım bakalım nasıl olmuş. Kendisi şu an ses çıkaramıyor ama tam not geldi. Gayet şöyle çok güzel oldu. Dediğim gibi yani bunu dışarıda sanırım şöyle en küçük boyu 18-20 lira arkadaşlar. 20 liraya kendiniz evde bütün ailenize yapabilirsiniz. 3-4 tabak çıkıyor. Benim yaptığım tabaklar şöyle kocaman. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Neden bilmiyorum. İçimden geldi. Bugün kendim ilk defa yapmak istedim ama lezzeti harika olduğu söyleniyor. Ben de şimdi tadacağım.